Evet arkadaşlar, sizlerle bir video çekeceğiz. Ay, oyunun adı ne?
Bilmem.
Okuma yazman yok mu?
Yok. Senin?
Hadi. Herhalde bu oyunun adı bilmiyoruz yani. Ya ben okumam yazmam var ama şimdi videodan da çıkamayız.
Bir dakika.
Silah aldı adam. Nereye gidiyor ya?
Görüşürüz benim güzel bir sevgilim.
Sen de biraz konuşsana.
Tamam, konuşurum. Um, arkadaşlar benim adım Umut.
Benim adım da Umut. O zaman bana Umut Barış de.
Arkadaşlar benim adım Umut. Pardon, konuşmamız yarım kalmıştı. Ben arabalardan değiştiriyorum. Yani arabaları çarpanım. Hırsız oyununu oynuyorum şu an. Ama yani güzel bir oyuna benziyor. Yeni yüklemedim. Tam akşamdan beri oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim ben bu oyunu. Ücretli değil. İsteyen yükleyebilir. Ama yani çok güzel bir oyun. Yani güzel anlamında derken heyecanlı, maceralı. Güzel bir oyun. Yani adam adam arabadan çıkıyor. Arabaya vuruyorsun. İstediğin arabaya biniyorsun. Atıyorum yani silah var. Silahlara biniyorsun. Şey pardon, silahlara biniyorsun. Ateş ediyorsun. Yani istediğin an durabiliyorsun böyle. Yol kenarında kaldırımda arabalarını da değiştirebiliyorsun. Evet, videomuz kapanıyor.
Ya daha daha on iki dakika on, on dokuz yirmi yirmi öyle gidiyor. Biz bu videoyu beş dakika elli dört saniye yapacağız.
Ben şimdi ben ben şimdi a, arabamı değiştirmek istiyorum. Arabaya çarpmam gerek. Arabaya çarptım. İşte arabamı arabamı arkasına park etmem gerek. İşte park edebildim sonunda. Umut, ben bu arabada mı kalayım sence? Bu ma mavide.
Yok. Umut deme bana, Umut Barış de.
Umut Barış, pardon. Umut diye biliyordum ben. Umut Barış, pardon. Şey, ben bu arabada mı kalayım, bu arabada mı?
Turuncu.
Niye Umut'cum? Peki bana bir şey söylemeni istiyorum yani Umut'can.
Yani Umut Barış, Umut Barış.
Tamam, Umut Barış, evet.
İşte o araba, o araba dumanlar mı çıkıyor o arabadan?
Umut sana okulda ne diyorlar? Umut Barış mı diyorlar? Umut mu?
Umut Barış çünkü karışıyor Umut hep.
Başka Umut da mı var?
Evet.
Şey, peki, peki Umut Bey, ama bu arabanın arkadan üstü açık. Umut Bey, peki bu arabanın arkadan üstü açık.
Umut senin okulun adı neydi?
Ha?
Bunlar da Batıkent'te oturuyor.
Uygar Koleji. Ha?
Onlar da Batıkent'te.
Ne koleji?
Uygar.
Tamam ama bu arabanın arkadan üstü açık.
Murat Uygar Kolej nerede?
Bakın.
Çarşılarda mı?
Tamam o zaman ona bin.
Tamam, o zaman çıkıyorum. Hmm. Peki şimdi videomuz bitmek üzere, yani az kaldı. İki dakikamız var. Çok hızlı gitmem gerek. Şimdi videomuz kapanıyor.
Daha iki dakika, bir dakika, bir dakika var.
Şimdi ben arabamı değiştirecektim ama değiştiremedim. Neyse. Ben bu arabaya bineceğim.
Birden mi beş bin lira?
Çarparsam eğer.
Yıllık mı?
Çarpamadım. Evet, kendimi çarptım ama.
Her yıl beş liradan beş ya da olur. Beş ya da, ama o daha önce o
Ama
Bence senin araba daha iyi, değiştirme.
parası var.
acaba ekstra para alıyorlar mı?
Sen bana abi de bence. Ben senden iki yaş büyüğüm.
Hey, arabayı, arabamı yeni aldığım yere, ilk aldığım yere döndüm geri.
İşte geçen çağırmış.
Tamam, işte araba durdu. Değiştirmem gerek. Sahile çektim.
Tamam.
Arabayı sahile çektim, değiştirdim.
Umut'cum bu büyük bilgisayarı küçük Umut'un kafasına fazla yakın tutma.
Zaten o kadar yakın tutmuyorum.
Umut Barış demek istedim galiba.
Ya biz video çektiğimiz için öyle diyoruz.
Yani şey, şimdi biz böyle devam ediyoruz gitmeye ama nereye, bu yol nereye çıkıyor onu bilmiyoruz.
Şu On lira mı veriyor?
Ama
Saniyemiz kaldı. beş dakika oldu da işte. beş dakika elli dört saniye olması lazım.
tamam Barış Umut. Bir de
Umut Barış.
yok, Fatih Barış olsun.
Ya ben kendim koymuyorum. Benim adım iki tane olduğum için.
Sanki normal değil, başar normal
Benim adım da iki tane var.
Hayır, senin soyadın var. Benim benim o zaman üç adım oluyor. Umut Barış Çelik.
Benim de iki tane adım var.
Zaten sen
Söyle.
Umut Savaş.
aynı değil mi? Aynı
Ya senin soyadın o.
Bana altı bin lira verdi.
Umut, Umut Savaş Kistik.
Umut'un Umut'un iki adı mı var şu Umut?
Ortanca on üç lira verdi.
Hı.
Tek.
Dedim ben sana.
Anne, ben iki tane adımın olmasını istiyorum ya.
Olmaz.
Olur ki.
Doğduğunda doğduğunda şey olmam lazım.
Ne?
Doğduğunda bir yere gitmem lazım. Atatürk Atatürk adını koyabilirsin kendi, kendi ama soyadını koyamazsın.
Niye?
E yasak.
Niye yasak peki?
Ya onu bilmiyorum, yasak.
Bu koskoca çocuklara doğduğun zaman nasıl
Atatürk bizi Atatürk ünlü birisi ya işte, o yüzden.
Ünlü derken?
Ya bizim bizim şimdi özgür do- dolaşabilmemizi sağlayan kişi.
Ulan
O yüzden Atatürk ün Ata, Atatürk ün soyadı olduğu için onu soyadı koyamıyoruz.
Değil mi?
Çünkü Atatürk'ün soyadı çok iyi.
Mustafa Kemal Atatürk biliyorum.
Tamam.